Eh. Oo.
Ne kadar çok var.
Ah, aşağı düş. Ali bu nasıl bir oyun böyle Ali?
Ciddi bir desteğiz. Ma da desemediz. Bu yaptığımız son diye.
<laughs> Evet.
Anam, hissi. Oh my god.
Oo. Ali bu oyun çok zor ya.
Yapıldı.
Yapabilecek mi?
Ana sisi top. Au.
Of.
Asıl ses istiyoruz.
Ali yapamadık yine.
Yaptım.
Oo, Ali dikkat.
<laughs> Oh, ne yaptın?
Of.
Dünya sesi.
Evet.
Hadi bunu ne diyeyim.
Ha, gir bakalım. Yeni bölüme mi geçtik orada? Hadi bunu atlat. Oo, trenlerin yanındayız Ali.
Kendi yanını.
Evet.
Sen sesi sesi bize.
İç. Oo, of of. Bütün altınları çek Ali. Çek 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 çek. Bravo.
Şimdi diyeceğiz.
Evet. Hızlı hızlı hızlı. Süper Sonic gibi. Oo Ali çok iyi. Ah be.
Oh my god. Diğerleri seni diyeceğiz.
Trenden aşağı düştük.
Diğer bizi evde.
Evet.
Evet, bunu dikkate yap. Oh my god.
Aa, biz sona gelmişiz Ali.
<laughs>
Evet, 350 tane altın bizim oldu. Kaç tane altınımız olmuş? 8461. Evet.
Evet. Kaç diyeceğiz?
<coughs> Ona girme Ali, yanlış oldu.
Ana. Nasıl söyledim? Anam.
Aa Ali biraz daha hızlı. Çok hızlı oyna. Çok hızlı oyna. Çok hızlı oyna. Ha dur, yanlış yaptık.
<laughs>
O ha, onun üstüne bineceğiz şimdi. Bin ona. Bekle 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 bekle. Aa. Dur, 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 git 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 git. <laughs> Evet.
Yaptım.
Yaptık Ali.
<laughs>
Oo niye öyle oldu? Ali çok zormuş be.
Sözüm kötü baba. <laughs>
O niye öyle? Biz niye oraya gidemiyoruz Ali?
Ama hırsız.